Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere bir o kadar kolay ve gösterişli bir modelden bahsedeceğim. Fıstıklı örgü modelimiz arkadaşlar. Bu modelden tığ işi yeleklerinizde, tığ işi etol şallarınızda, çeyizlik örgülerinizde kullanabileceğiniz gerçekten muhteşem, güzel mi güzel bir örgüden bahsedeceğim. Örgümün yapımı için arkadaşlar elimde bu şekilde 7 numara 1.30 milimlik tığım var ve ipim ise şöyle göstermek istiyorum. Alize Angora Gold. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim. Modelimi arkadaşlar ben zincir üzerine kuracağım. Tabii ki siz trabzan üzerine ve lastik üzerine rahatlıkla yapabileceğiniz bir örgü model. Modelin yapımı için 5 ve katlarında zincir çekebilirsiniz ve 5 ve katlarında zincirlerden sonra kenar trabzanlarını ne kadar kenar trabzanı yapmak isterseniz onu da üzerine ekleyerek sayılarını ayarlayabilirsiniz. Ben zincirlerimi çekip geliyorum. Evet, zincirlerimi ben saymadan çektim arkadaşlar. Tabii ki siz yapmak isterseniz bunu 5 ve katları, 6 ve katları. Şimdi söylemek istediğimi sizlere burada anlatacağım. Buradan 1, 2, 3, 4. zincirimden batıyorum ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Kenar kısmı, tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya kenar trabzanlarını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada eğer ki bu zincir kısmı kasacak olursa 6 ve katları yapabilirsiniz ama normal durursa 5 ve katlarında yapabilirsiniz. Buraya 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Hemen şu kısımdan 1, 2, 3, 4. Hemen 4 tane ilmek topladım. Buraya fıstık yaptım arkadaşlar. Ve şöyle sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincirimden sonra yine tekrar bu kısma 5 tane zincir. 5 tane zincirimden sonra yine hemen buradan fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4.
Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan sayıyoruz. Söylemek istediğim yeri 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 6'ya deneyeceğim. Evet, 6'da bu şekilde devam edeceğim. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Burada yine bu kısımdan alıyorum. Fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Yine buradan tekrar hemen şu zincirim ile 2 ilmeğimden alıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zincirime sık iğne ile batım yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, pardon 4 zincir çekiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Yine hemen şu kısımdan fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirime batıyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. En son trabzanımızı yapacağız. Kenar trabzanımızı 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirimin içinden batıyorum. Ve trabzan yapıyorum. Yine hemen yanına bir tane daha trabzan, diğer yanına bir tane daha trabzan, 1, 2, 3 tane zincirimi çekip modelimin ikinci sırasına geliyorum. Burada kenar trabzanlarımı oluşturuyorum. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çekiyorum. Hemen 2 tane fıstık arasından giriyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar buradan fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3 4 kapattım. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Hemen yine bu yuvaya batıyoruz. Yine alt kısmı arkadaşlar şöyle. Tekrar 1 2 3 4 5 6 zincirimi çekiyorum. Diğer fıstığa geçiyoruz. Buraya da sık iğne ile batıyoruz. 1 2 3 4 tane zincirimi çekiyorum. Yine fıstık yapıyoruz. 1 2 3 4 kapattım. 1 2 3 4 zincir ile hemen yine bu alt kısımdaki tabana iniyorum. 1 2 3 4 5 6 zincirimi çektim. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrar 1 2 3 4 zincir, aynı yuvanın içine ilmeklerimi toplayarak fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar 1 2 3 4 tane zincirimi çekiyorum. Yine tabana iniyorum. Hemen buraya batıyorum. 6 tane zincirimi çekiyorum. Yine bu kısma batıyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, hemen şöyle üçer fıstık, üçer fıstık ikinci sıramızda tamamlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten model hemen kendini göstermeye başladı. Burada 1 2 3 4 5 6 zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıp hemen kenardaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bu kenar trabzanlarını dilerseniz 3'te, dilerseniz 2'de çekebilirsiniz. Modelinizin gidişine göre 3 tane zincirimi çekip tekrardan geriye dönüyorum. Burada kenar trabzanlarımı hemen yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten çeyizlik örgülerinizde muhteşem duracak bir model. Şimdi buradan 1 2 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen buradaki zincirimin içine giriyorum. 1 2 3 4 3 tane pardon 3 zincirimi çekiyorum. Buradaki fıstığımın tepesinden batım yapıyorum şöyle. Tekrar 1 2 3 tane zincirimi çekiyorum. Diğer zincirimin içine batım yapıyorum. Tekrar 1 2 3 zincir, fıstığın tepesine batıyoruz. 3 zincir, zincirimize batıyoruz.
3 tane zincirimizi çekiyoruz. Tepesine batıyoruz. 3 tane zincirimizi çekip zincirimizin içine batıyoruz. Bu sıramız çok kolay arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Normalde diğer sıralarımızda aslında kolay bir model hem de gösterişli. 3 tane zincirimi çekiyorum. Evet, yine kenardaki zincirime battım. 3 tane zincir çekip kenar trabzanlarımı yapıyorum. Buradan geriye dönüyorum. Şimdi modellerimiz yer değiştirerek devam edecek. Aslında modelimizin tamamı bu şekilde ama üzerine tekrar değiştirerek devam edecek modelimiz. Hemen buradan kenar trabzanlarımı oluşturuyorum ben. Şimdi diğer örneğime geçiyorum. Şimdi diğer örneğim için buraya 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Hemen buradan fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Buraya sadece bir tane fıstık yaparak ilerliyoruz. Buraya yani yarım model olarak denk getiriyoruz arkadaşlar. Hemen bu kısımdan batıyorum sık iğne ile şöyle. Burada yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Yine buradan fıstık yapıyorum. 2, 3, 4. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane de çekebilirsiniz. Bu kısma zincir çekiyoruz. Yine arka arkaya 2 tane fıstık yapıyoruz. Kapattım. Şimdi zincir üzerine model, model üzerine zincir gelecek arkadaşlar. Hemen bu kısma sık iğne ile batıyorum. Şöyle. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimiz yeterli gelecektir. 1, 2, 3, 4 ve tekrar kapattım. Yine bu kısma batıyorum.
Yani bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bu kenar kısma geldiğimizde kenar kısmını tekrar sizlere göstereceğim. Evet, bu kenar kısma geldim. Kenar kısımda arkadaşlar tek fıstık yapıyoruz. Tığımın başına ipimi alıp hemen bu kısma kenar kısmını trabzanlarını yapıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum, geriye dönüyorum. Şimdi 6 zincir bölümümüz var. Şimdi burada göstermek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısımdan batıyorum. İkili fıstıktan batıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tabana batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Hemen diğer fıstığa geçiyoruz. 4 zincir. Fıstık yapıyoruz. Yani sadece arkadaşlar modelimiz yer değiştirerek ilerliyor. Şöyle. Şimdi buraya bir tane fıstık koyduk. Tekrar şimdi ikinci bölümde ise yani üçüncü model kurulumunda bu şekilde ikili fıstık koyacağız. Bu kenarlarını bu şekilde ayarlayarak devam edeceğiz. Evet, ben modelimi birkaç sıra ilerledikten sonra sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 fıstık bir çiçek. Gerçekten çok güzel bir örnek oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Yapımı da bir o kadar kolay, gösterişli bir örgü. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.